Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır, içi yumuşacık, evinizi mis gibi kokusuyla saracak somun ekmek yapıyoruz.
Herkese selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru mayalı yumuşacık somun ekmek yapıyoruz. Bu mis kokulu tarif için gerekli olan malzemelerimiz ise standart su bardağı ölçüsünde beş su bardağı un, çok fazla doldurmadan ekleyin. Yine standart su bardağı ölçüsünde bir buçuk su bardağı su, yarım çay bardağı süte ihtiyacımız var. Ben burada badem sütü kullanacağım. Siz istediğiniz sütü kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı da kuru mayaya ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle kuru malzemelerimizi unun içerisine ekliyoruz. Kuru maya ve tuz. Karıştıralım. Sonrasında ortasını şöyle açtım ve içerisine sütü ve son olarak suyu ekliyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Güzelce yoğuruyoruz. Hamuru bayağı toparladıktan sonra ben böyle tezgaha alıyorum. Sonrasında kenarlardan böyle ortaya bastırarak yoğuruyorum. Bu şekilde daha böyle pürüzsüz oluyor. Zaten hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Ekmek hamurunu güzelce yoğurdum. Yumuşacık, pürüzsüz bir kıvam aldı. Kabıma aldım. Üzerini streçledim. Bu şekilde oda sıcaklığına göre bir iki saat mayalandırmaya bırakıyoruz. Ekmek hamurum bir buçuk saat kadar mayalandılar. Bu kadar yeterli. Şöyle bakın. Çok güzel mayası gelmiş. Şimdi hamuru tezgahıma alıyorum. Ekmek hamurunu yoğurmadan direkt tezgaha aldım. Üzerini unladım. Şimdi somun ekmek için parçalara böleceğim. Önce şöyle bir ortadan bölelim. Sonra böyle. sekiz eşit parçaya bölmeye çalıştım. Sonrasında ortaya doğru katlıyoruz ve beze haline getiriyoruz.
Ekmek hamurlarını beze haline getirdim. Şimdi şöyle elimle biraz açıyorum. Sonrasında size doğru katlayıp parmaklarınızla böyle bastırıyorsunuz. En son hamuru dikişleyip dikişlediğiniz yüzeyi alt tarafta kalacak şekilde yağlı kağıt serili fırın tepsinizin üzerine diziyorsunuz. Tüm ekmek hamurlarını aynı şekilde şekil vereceğim. Tüm ekmek hamurlarını aynı şekilde şekil verdim. Yağlı kağıt serili fırın tepsisinin üzerine dizdim. Bu şekilde yirmi dakika mayalandırmaya bırakacağız. yirmi dakika kadar tepsi mayasını aldılar. Bu sırada fırınımı alt üst ayarda iki yüz elli derecede çalıştırdım. Şimdi hamurların üzerine kesik atacağım ve fırına atacağım. Somun ekmek hamurlarını güzelce çizik attım. Şimdi diğer fırın tepsisiyle üzerini kapatıyorum. Bu şekilde fırına atıp üstü kapalı bir şekilde yirmi dakika pişiriyoruz. Ve nem sağlasın diye de fırının en altına fırın kabına su doldurup katıyoruz. Hadi bakalım fırına gidiyoruz. yirmi dakika kadar fırında kaldılar. Şimdi üzerindeki tepsiyi kaldırdım. Tekrardan üzeri kızarana kadar fırına atıyorum. Acaba çıtırtıyı duyuyor musunuz? Somun ekmekler fırından çıktı. Zaten kokusunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Direkt üzerine nemli bir bez örtüyorum. Of, yemek için de sabırsızlanıyorum. Ve şu güzelliklere bakar mısınız? Of of of. Efsane görünüyorlar. Çok da şirin olmadılar mı? Ekmeklerin ilk sıcağı çıktılar. Şöyle yakından da göstereyim. Çıtırtısına tanık olun. Duyabiliyor musunuz? Bölelim.
Somun ekmek tarifini beğendiyseniz dönüşleriniz benim için önemli. Mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için de mutlaka abone olup bildirimlerinizi açın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.